Gibi.
Gerçekten mi? Aa, bulutlar toplanıyor.
Aa, daha maç yapacaktık.
Kamil gelmedi ki.
Balkanlardaki tüm yağmur bulutları geldi. Kamil gelemedi.
Hayri! Mert! Akın! Ay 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 oy. Bilet buldum bilet. Sonunda buldum.
Ne bileti bu?
Otobüs bileti falan mı?
Tabii canım. Otobüs bileti için bu kadar bağırıyorum.
Hı?
Bilim fuarında bilet buldum. Hem de hepimiz için.
Gerçekten mi?
Bu harika.
Ben o fuarı çok merak ediyordum. Çok ilginç bilimsel deneyler varmış.
Evet, sonunda gidebileceğiz.
Helal sana Kamil. Balkanlardaki tüm yağmur bulutları geldi. Kamil gelemedi.
Hayri! Mert! Akın!